Haklarınızı
Balaman ailesinin büyüğü Hüseyin Balaman sevenlerinin dualarıyla son yolculuğuna uğurlandı. İskenderun Teknik Üniversitesi Genel Sekreteri Yılmaz Balaman, Ayla Naci Uyar Okul Müdürü Felemez Balaman ve Balaman kardeşlerin babaları 7 çocuk sahibi Hüseyin Balaman'ın cenazesi Çankaya mezarlığındaki camiye getirildi.
ehli ve namazını dava
Öğle namazı sonrasında kılınan cenaze namazına İskenderun Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Duruel, İskenderun İlçe Müftüsü Ramazan Avcı, resmi kurum ve kuruluş temsilcileri ile Balaman ailesinin yakınları katıldı.
duasını bilenler duayı okumalı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Kılınan cenaze namazı sonrasında cemaatten helallik alındı.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Ardından ise çocukları ve yakınlarının omuzlarında mezarlığa taşınan Balaman dualarla toprağa verildi.